Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar, ben Spera. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Note on iki Pro beş G'nin performansını, P U B G'de kaç F P S aldığını falan bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen grafik ayarlarından F P S'imize bakıyoruz. Şuradan gördüğünüz gibi akıcıda altmış F P S veriyor bize. Bu arada H D R'da da kırk beş F P S alıyor, bilginiz olsun. Arkadaşlar bu videodaki vuruşlarla size telefonun performansını göstermeye çalışıyor olacağım. Ee, bu arada like tuşu da var ha. Neyse biz en iyisi lafı uzatmadan videoya geçelim. Geliyor arkadaşlar ama bakalım kim var burada. Aha. Yani bir. Vallahi reis çok fazla ses geliyor. Biz bu fırsatı kaçıramayız. Aha adam orada. Atladım üstüne. Silahımızı alalım abi. Ver Honey Badger bana. Honey Badger mı? Honey Badger artık neyse. Ses geliyor. Bir tane adam var burada. on tane adam var. Kırmızılı gördüm seni. Sana bir oyun yapıyorum hemen. Da. Kim o sıkarla ateş eden? Gel bakayım sen. Yüz yüze. He? Çatıda. Ha burada da varmış. Tamam. Tamam. Peki bakacak. Oğlum siz ne kolaysınız lan. Kırmızılı bir arkadaş gördüm burada ama bir bakalım. Oğlum T D M C Zaza diyor. Senin klasikte ne işin var o zaman? Aha aha şu an birisi eve giriş yapıyor. Aha. Kim bu? D B S. Yani sen utanmasan bizi D B S'e doğrayacaksın he. Şimdi mükemmel bir taktik geliyor arkadaşlar. Bunu sakın kaçırmayın. Bak bak. Nerede duruyor görüyor musun? Al sana pusu lan, al sana pusu. Şimdi hazırsanız şu binada birine sürpriz yapacağım. Aa silah gözüktü. Dur dur bekle sen bekle. Sürpriz! <laughs> Yani bunca pusu yedikten sonra bence artık pusu sırası bizde olması gerekiyor. Gel. Lan eğim adam adamın nefesi var lan. Tamam ikinciyi bekliyoruz. Aha geldi. Mala bak mala. Bir de kurtarması var. Evet arkadaşlar video buraya kadardı. Desteklerinizi atın. Desteklerinizi bekliyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.